Merhaba, yangın güvenliği bölümümüze hoş geldiniz.
Hello and welcome to Fire Safety, the Facts.
Yangın durumunda izlenmesi gereken adımları takip ettiğinizde iş yeriniz çok daha güvenli bir yer olacaktır.
We'll explain the facts behind fire safety, which, if followed, will make your workplace safer for all. Every year, fire claims hundreds of lives and also costs the country hundreds of millions of pounds.
Yangınlar her yıl yüzlerce insanın hayatını alıyor ve ülkeye yüz milyonlarca pound maddi zarar veriyor. Yine de son yıllarda yangın sonucu ortaya çıkan ölümler hızla azalmaktadır.
However, the number of fatalities as a result of fires have steadily declined in recent years, thanks in the main to a greater awareness of fire safety.
Ve bunu yangın konusundaki bilincin artmasına borçluyuz.
Employers are also required to provide adequate means of escape.
İşverenler ayrıca yeterli yangın çıkışı sağlamakla da yükümlüdür.
Fire exit signs must be easy to see and fire doors must be fitted where appropriate.
Yangın çıkışı işaretleri görülmesi kolay yerlerde olmalıdır ve kapılar doğru yerleştirilmelidir.
Fire safety equipment such as alarms, hose reels, smoke or heat detectors, extinguishers and sprinklers must always be properly maintained by a specialist contractor.
Alarmlar, yangın hortumları, duman ve ısı dedektörleri, söndürücüler gibi yangın teçhizatları uzman biri veya eğitimli bir çalışan tarafından düzenli bir şekilde bakımdan geçirilmelidir.
In addition, all employees must know the whereabouts of fire alarms, fire exits and extinguishers because no two buildings are the same.
Ayrıca çalışanların yangın teçhizatlarının ve yangın söndürücülerinin yerlerini bilmesi gerekir. Çünkü bunların yeri her binada farklıdır.
All premises should have their own fire safety procedure.
Her binanın kendi yangın güvenlik prosedürü olmalıdır.
Make sure you know what to do if there's a fire where you work.
Kendi iş yerinizde yangın çıktığında neler yapılması gerektiğini mutlaka öğrenin.
Fire instruction notices like these, which must be prominently displayed, will tell you what to do.
Her zaman mevcut olması gereken bunun gibi yangın talimatları size ne yapmanız gerektiğini söyleyecektir.
If you're not sure about the procedure at your establishment, don't be afraid to ask.
Yangın prosedürüyle ilgili bir şüpheniz varsa sakın sormaktan çekinmeyin.
If you were to discover a fire at work, would you know what to do?
İş yerinizde yangın çıktığını fark ederseniz ne yapmanız gerekir?
Your immediate reaction might well be to try and put it out, but from a safety point of view, this isn't a good idea.
İlk hareketiniz yangını söndürmek olabilir ama güvenlik açısından bu doğru değildir.
No matter how small the fire, the first step must be to raise the alarm by, for instance, breaking the glass of the nearest fire call point.
Yangın ne kadar küçük olursa olsun ilk adım alarmı çalıştırmak veya en yakın itfaiye alarmını aktif hale getirmektir.
Would you know how to raise the alarm in your premises?
Yangın alarmlarını nasıl çalıştıracağınızı biliyor musunuz?
Of course, it may well be that the alarm has been activated by smoke or heat detectors, but whatever the case, it's crucial that everyone knows where the alarms are.
Alarm dumanla veya ısıyla aktif hale geliyor olabilir. Ama ne olursa olsun yerlerinin herkes tarafından bilinmesi çok önemlidir.
You probably pass them every day without really noticing them or knowing how to set them off.
Belki de her gün hiç fark etmeden defalarca önlerinden geçiyorsunuz.
Once the alarm is sounding, the next vital step is for the fire brigade to be called.
Alarm çalıştırıldıktan sonra ikinci adım itfaiyenin çağrılması olmalıdır.
Skaf Mühendislik 6.
Unit 6.
Birim.
It's important then that one particular member of staff is made permanently responsible for this task, with someone else to take over in case of absence.
Personelden belli bir kişinin bu işle görevlendirilmesi ve onun bulunmaması durumunda yedek birinin seçilmesi çok önemlidir.
Everyone should know whose responsibility this is.
Bu görevin kime ait olduğunu herkes bilmelidir.
Do you?
Peki ya siz biliyor musunuz?
Fire in production area.
Üretim bölümünde yangın çıktı.
Alarm çalıştırıldı ve itfaiye yola çıktı.
So the alarm has been raised and the fire brigade is on its way.
Bir sonraki adım binayı boşaltmaktır.
The next thing is to get out of the building. Once again, the first reaction may well be one of panic, but it's essential that everyone is well drilled in how to leave the building in a calm manner.
Belki bu da panikle ilk yapacağınız şeylerden biri olacaktır. Ama personelin sakin şekilde nasıl dışarı çıkacakları konusunda eğitilmesi çok önemlidir.
If there's time, close windows and switch off anything that may be dangerous if left, and then just go.
Zaman yeterliyse pencereleri ve açık kalması tehlikeli olan cihazları kapatın ve sonra çıkın.
Walk, don't run, and don't stop to collect personal belongings.
Koşmayın, yürüyün ve özel eşyalarınızı almaya çalışmayın.
Remember to close any fire doors behind you as you go and make sure you're familiar with the escape routes or fire exits.
Yangın kapılarını arkanızdan kapatmayı unutmayın ve yangın çıkışlarının yerlerini bildiğinizden emin olun.
People with disabilities may also need assistance during an evacuation.
Sakat kişilerin bina boşaltılırken yardıma ihtiyacı olabilir. Nasıl yardım edebileceğinizi biliyor musunuz?
Would you know how to help?
Bina boşaltıldıktan sonra personel görevlileri veya tayin edilmiş olan biri kendisini tehlikeye atmadan binayı kontrol etmelidir.
Once the building has been evacuated, staff fire wardens or a designated person will check the building for anyone missing without endangering themselves. Escape routes and fire exits should always be kept clear.
Yangın merdivenleri ve çıkışları her zaman açık olmalıdır.
Don't store things in corridors or on fire escapes.
Koridorlara veya çıkışlara eşya koymayınız.
It could prove fatal.
Bunun sonucu ölümcül olabilir ve unutmayın ki yangın kapıları yangının yayılmasını engelleyecektir.
And remember that fire doors are there for a purpose. They're very efficient at preventing a fire from spreading, so don't keep them wedged open.
Bu nedenle onları kesinlikle açık veya aralık bırakmayın.
Just to recap then, when you hear the fire bell, don't assume it's a false alarm.
En önemlisi yangın alarmını duyduğunuzda bunun yanlış alarm olduğunu sakın düşünmeyin.
Stay calm.
Sakin olun ve zamanınız varsa pencereleri ve cihazları kapatın.
If there's time, close windows and switch off any equipment. Leave straight away without stopping to collect personal belongings.
Eşyalarınızı almak için vakit harcamadan hemen dışarı çıkın.
Don't run.
Koşmayın.
Go straight to your fire assembly point using the relevant escape route.
Yürüyün ve yangın çıkışlarını kullanarak hemen toplanma noktasına gidin. Peki ya yangının kendisi?
But what about the fire itself? Should you try to tackle it to stop it spreading further?
Yayılmasını önlemek için bir şeyler yapmanız gerekiyor mu? Bunun tek cevabı, yapacaklarınız sizi ve diğerlerini tehlikeye atmıyorsa yangına müdahale edin.
Well, the simple answer is only if doing so won't put yourself or others in danger. It's worth remembering that if the fire is bigger than the average waste paper bin, it's probably safer leaving it to the professionals.
Unutmamalı ki yangın orta boy bir çöp kutusundan daha büyükse söndürme işini profesyonellere bırakmak daha iyi olacaktır.
If you decide to try and tackle a small fire, then it's crucial to know which type of extinguisher to use.
Küçük bir yangını söndürmeye karar verdiyseniz hangi tür söndürücü kullanacağınızı bilmeniz çok önemlidir.
For instance, if you use a water extinguisher to try and fight an electrical fire, the result may very well be fatal.
Örneğin elektrik kökenli bir yangını suyla söndürmeye çalışırsanız sonu fazlasıyla tehlikeli olabilir.
Bilgisayar alev aldı. Alarmı çalıştırın.
Yangın elektrikli bir aletten çıktıysa ilk yapmanız gereken enerji kaynağını kapatmaktır.
So if a fire should start in any electrical equipment, the first priority should be to try and shut off its power supply. To try and shut off its power supply.
Kapatmaktır.
A CO2 fire extinguisher has a funnel-shaped head, which should be directed into the back of and around the equipment.
Bu tür durumlarda kullanılan karbondioksitli söndürücülerin huni biçimindeki başı makinenin arkasına ve etrafına püskürtülmelidir.
Fire is created through a combination of three elements: heat, fuel, and oxygen.
Yangın üç unsurun birleşmesiyle ortaya çıkar. Hava, yanıcı madde ve ısı.
Take one of these away from any of the other two and you will prevent and restrict the fire.
Bunlardan birini yok etmeniz durumunda yangını önleyebilir veya durdurabilirsiniz.
One of the most unpredictable and hazardous elements threatening our safety is fire.
Güvenliğimizi tehdit eden en beklenmedik olaylardan biri de yangınlardır.
It's dangerous and it can kill.
Çok tehlikeli ve öldürücüdürler.
We'll now have a look at the correct way to use various extinguishers.
Şimdi çeşitli söndürücüleri nasıl kullanacağımıza bir bakalım.
This staff fire safety training session helps us to understand the correct way to use this equipment.
Personele verilen bu yangın eğitimi bu aletlerin doğru kullanılmasına yardımcı olur.
Pekala, şimdi mührü çıkar ve hortumunu doğrudan alevlere tutmaya çalışarak söndürücüyü uzaktan püskürt.
Break the tag off, slide the pin out and point at the base of the fire, trying to get at the heat source which has been directed from the base there.
Bu su içeren söndürücünün doğru kullanım şekliydi.
This is the correct way to use a water-filled extinguisher. Let's have a look at how to use a CO2 extinguisher.
Şimdi karbondioksitli söndürücünün nasıl çalıştığını görelim.
Buraya kadar gel ve üzerini kaplayacak şekilde püskürt.
Walk into about here, aim at the leading edge of the tray and fire it off. And step on it.
Oksijeni keserek yangının sönmesini sağlıyor.
Puts the fire out by displacing the oxygen.
This is a foam-filled extinguisher being demonstrated.
Bu gösterilense köpüklü yangın söndürücüdür.
Break your seal off, slide the pin out, free the hose, aim it at the back corner of the tray and create a foam blanket.
Mührü aç, pimi çıkar, hortumu tut ve yangının arka köşesine doğru üstü kaplanacak şekilde püskürt.
The fire will be suffocated.
Yangın sönecektir.
Şimdi de kuru toz içeren yangın söndürücünün kullanılışını görüyoruz.
Here we see a dry powder extinguisher being correctly demonstrated.
Oksijeni yok ediyor ve yangın sönüyor.
Displaces the oxygen, fire goes out.
The works kitchen also has its hazards.
Mutfakta çalışmak da tehlikeli olabilir.
A fire in, for instance, a chip pan, is best tackled with a fire blanket, which should be kept within easy reach.
Örneğin bir kızartma tenceresinde çıkacak bir yangını en iyi yangın battaniyesiyle söndürebilirsiniz. Battaniyeyi tamamen açın, alevlerin üzerine örtün ve olabildiğince hızlı bir şekilde gazı veya elektriği kapatın.
It should be fully unfolded and placed directly over the flames, turning off the gas or electricity as quickly as possible. Next, let's have a look at the sort of fire that can arise in an office environment.
Şimdi de iş yerinde ne tür yangınlar çıkabileceğine bir bakalım.
A carelessly discarded cigarette can quickly start a fire in a waste paper bin.
Dikkatsizce atılan bir sigara izmariti çöp kutusunda yangın çıkmasına neden olabilir.
Garrett, Garrett, yangın çıktı, alarmı çalıştır.
Hızlı şekilde müdahale etmek yine çok önemli.
Once again, a swift response is essential. The first thing must be to raise the alarm.
İlk yapılması gereken alarmı çalıştırmak.
The water extinguisher has a safety pin, and the jet should be aimed directly at the base of the flames.
Su dolu söndürücünün güvenlik pimi vardır ve hortum doğrudan alevlerin tabanına tutulmalıdır.
Keep the jet moving across the area of the fire.
Hortumu bütün yangın alanında dolaştırın. Sonra da içinde kor kalmış mı diye kontrol edin.
Seek out any hot spots after the fire is extinguished. Let's recap then on the different types of fire extinguishers to use.
Şimdi farklı söndürücü tiplerini bir kez daha gözden geçirelim. Unutmayın, bunlar sadece yangın küçükse kullanılmalıdır ve gerektiğinde kaçabileceğiniz bir çıkış olup olmadığını kontrol etmelisiniz.
Remember, they should only be used if the fire is small enough to be tackled. And don't forget to check you can escape if necessary.
1 Ocak 1997 tarihi itibariyle bütün BS1 onaylı söndürücüler kırmızıya boyandı ve şu ibareleri taşımaya başladı.
From the 1st of January 1997, all new BSI approved extinguishers have been coloured red and display the following symbols. A Class A extinguisher is suitable for wood, paper, textiles, and any carbonaceous materials.
A sınıfı söndürücüler ahşap, kağıt, tekstil malzemesi ve karbon içeren materyaller için uygundur. B sınıfı söndürücüler yanıcı sıvılar içeren yangınlar içindir.
Class B extinguishers can be used on fires involving flammable liquids. Class C extinguishers should be used for flammable gases.
C sınıfı söndürücüler yanıcı gazlarda kullanılmalıdır.
Electrical fires can be tackled using a CO2 or dry powder extinguisher.
Elektrik kökenli yangınlarda karbondioksit veya kuru toz içeren söndürücüler kullanılmalıdır. Bu yasa çok uzun süredir yürürlükte olmadığı için sağ tarafta gösterilecek olan söndürücüler de halen kullanılmaktadır.
However, this legislation is not retrospective, and the following coloured extinguishers shown on the right will still be in use.
Su içeren yangın söndürücüler pek çok yangın için uygundur.
Fire extinguishers containing water are the most common extinguishers in use, but it's unsafe to use them on flammable liquids, gases, and live electrical equipment.
Ancak yanıcı sıvılar ve elektrikli aletler üzerinde kullanılmaları kesinlikle sakıncalıdır.
Direct the water at the base of the fire following the direction of the flames.
Suyu yangının tabanına doğrultun ve alevlerin yönünde gezdirin.
A dry powder extinguisher is suitable for most types of fires.
Kuru toz içeren söndürücüler de pek çok yangın türü için kullanılabilir. Ancak etrafı çok fazla kirlettiğinden ofis ortamı için uygun değildir.
However, it creates a mess when used and therefore is not ideally suited to an office environment. It sprays dry powder under pressure, and the fire should be smothered using quick sweeping movements.
Bunlar basınçlı toz püskürtür ve alevlerin üzeri hızlı hareketlerle taranarak yangın söndürülür.
CO2 extinguishers are also suitable for flammable liquids and electrical fires, used in a sweeping movement to displace the oxygen and put the fire out.
Karbondioksit içeren söndürücüler de yanıcı sıvılar ve elektrikli aletler için uygundur. Alevlerin üzerinde süpürür gibi gezdirin. Oksijeni yok ederek yangını söndürecektir. Su içeren söndürücülerle aynı şekilde uygulanan köpüklü söndürücüler aynı zamanda yanıcı sıvılardan kaynaklanan yangınlar için de kullanılır.
Extinguishers containing foam have the same application as water extinguishers, as well as being suitable for fires involving flammable liquids.
At this stage, let's assume the evacuation of the building is underway.
Diyelim ki yangın çıktı ve insanlar binayı boşaltıyor.
Everyone must go to a predetermined assembly point.
Herkes önceden belirlenen buluşma noktasına gitmelidir.
Do you know where yours is?
Sizinki neresi biliyor musunuz? Bunu bilmeniz çok önemli.
It's important that you know.
Buluşma noktasında isimleri okumak ve kişileri saymakla görevli biri olmalıdır.
At the point itself, someone must have the task of taking a roll call or counting heads.
Alan Edwards. Stan Leather.
Güvenli olduğu açıklanmadığı sürece kimsenin binaya girmemesi gerekir.
It's important that no one returns to the building until it's been declared safe to do so. So let's recap on what to do if you discover a fire.
Şimdi yangın çıktığını fark ettiğinizde yapılacakları hatırlayalım.
The first step is to raise the alarm to alert other staff.
İlk adım alarmı çalıştırıp diğerlerini uyarmak.
Make sure you know what type of alarms are used in your workplace and, above all, where they are.
İş yerinizde hangi tür alarmların kullanıldığını ve nerede olduklarını bilmeniz gerekiyor.
Next, the fire brigade will be called.
Sonraki adım itfaiyenin çağrılması.
This will be done by someone permanently responsible for this task.
Bunda belirli bir kişi görevli olmalıdır. Bu işten sorumlu kişinin kim olduğuysa herkes tarafından bilinmelidir.
Everybody should know who this person is. Make sure you do.
Alarmı duyduğunuzda sakın tatbikat olabileceğini düşünmeyin.
If you hear the alarm, assume it's a real fire, not a practice.
Paniğe kapılmayın.
Don't panic. If there's time, switch off any equipment and close windows.
Zamanınız varsa pencereleri ve cihazları kapatın ve sakince binadan çıkın.
Leave the building calmly. Don't stop to collect belongings, and remember not to run.
Özel eşyalarınızı almak için durmayın ve sakın koşmayın. Yangın çıkışlarının yerlerini bildiğinizden emin olun.
Make sure you know the whereabouts of fire exits and escapes. Make sure you know where your fire assembly point is and go straight there.
Toplanma noktasının yerini öğrenmeyi unutmayın ve hemen oraya gidin.
During the evacuation, staff fire wardens will search the building.
Binanın boşaltılması sırasında personel memurları binayı arayacaktır.
A roll call will then be taken to check that there's no one missing.
Daha sonra eksik kimse olmadığını kontrol etmek için yoklama yapılabilir.
You mustn't go back in until you've told it's safe to do so.
Güvenli olduğu söylenmeden binaya dönmeyin. Yangına gelince, kendinizi ve başkalarını tehlikeye atmıyorsanız müdahale edebilirsiniz.
As for the fire itself, only attempt to put it out if it won't put you or others in danger. If it's larger than an average waste paper bin, it's best to leave it to the fire brigade.
Yangın orta boy bir çöp sepetinden büyükse söndürme işini itfaiyeye bırakın.
If you do decide to tackle it, be sure you're using the correct extinguisher for the type of fire.
Yangına müdahale edecekseniz de doğru tip söndürücü kullandığınızdan emin olun.
You'll already know where the extinguishers are.
Söndürücülerin yerini zaten biliyor olmalısınız. İşte böyle.
So there you have it. You now know what to do in case fire breaks out in the place where you work.
Artık çalıştığınız yerde yangın çıkarsa ne yapılacağını biliyorsunuz.
We hope we've been able to reassure you that the discovery can be dealt with calmly and efficiently if everybody follows the correct procedures and is aware of what to do in case of fire.
Herkes yangın çıkması durumunda neler yapılacağını bilirse ve herkes doğru prosedürü sakin bir şekilde izlerse yangından hasar almadan kurtulabilirsiniz.
It'll make the premises where you work a safer place to be.
Ve iş yeriniz çok daha güvenli bir yer olur.